Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. Tabii ki de dana videosu olmayınca videoları izlemiyorsunuz. Ahırdan bir çekim yapayım size. Ağalar kışın ortasındayız. Tek öğün yemlemedeyiz. Danaların keyfi yerinde. Karınları tok olduğu için birbirleriyle uğraşmıyorlar. Normalde kış aylarında ayak problemi daha büyük sıkıntı. Çekeceğim bir yer yok. Çünkü bunda ithal. Yerli olsa kapalı ahıra getirme imkanım var ama İthallerde öyle bir şansın yok. Ha, kapalı ahıra bağlayanlar var. İthal hayvanlar, anguslar olsun, şunlar olsun, branguslar olsun. Yalnız yani yetmişinci nesil bile gezen bir nesil olduğu için bunlar da yedi nesil değil, yetmişinci nesil bile serbestliğe alıştığı için ağalar kapalı besle çok gitmez bu hayvanlar. Serbestliğe alışmış. Onun için öyle bir lüksümüz yok. Bizim en büyük problemimiz zaten ayak ağrısı. Ayak ağrısının önüne geçebilmek için tüm besiciler varını yoğunu katar. Ayak ağrısı en önemli nokta. Kış aylarında özellikle de. Ayak ağrısı bir dananın kilo vermesindeki en büyük neden. Üstüne basamıyor, yeme gelemez. Diğerleri yemini yer, arpasını yer, yemini yer, mısırını yer. Buna sadece samanı kalır. Samanla da hayvan et almaz. Karbonhidrattır. Yağlanma yapar fazla saman yerse de. Hem yağlanmanın önüne geçmek için hem de et aldırmak için ağalar rasyonu güzel ayarlamak lazım. Rasyon konusunda hiçbir şey yok. Rasyonu ayarlarsın. Rasyonu yeni giren ne kadar arkadaş varsa birinci sene her gün her gün telefon ederler. Her gün ya işte samanı az oluyor, sılajı çok oluyor, o gitti bu geldi. İkinci sene telefonlar üç ayda bir aranmaya başlar. Çünkü adam işi öğrendi. Rasyon konusunda hiçbir şey yok. İşi öğrendi artık tamam diyor. Yem erken bitiyorsa biraz saman, sılaj. Ha baktı dana kuvvetli yiyor. Biraz arpasını artırır, besi yemini artırır, devam eder. Sağlık konusunda da zaten birinci sene sağlık konusunda yüzde altmışını öğrenirsin. İkinci sene yüzde yirmisini öğrenirsin. yüzde onluk kısmı veteriner hekim çözer. yüzde onluk kısım da meçhuldür. Veteriner hekim de çağırsan, sen de baksan, o da baksa yüzde onluk kısmı hiçbir zaman öğrenme imkanın yok. Neden öğrenme imkanı yok? Şimdi sayfayı veteriner hekimler de takip ediyor. Ee, yaşı yüksek olan besiciler de takip ediyor. Ağalar yüzde onluk kısım öğrenilseydi Türkiye'de dana ölümü olmazdı. Noktayı ben koyayım burada. Madem herkes yüzde yüz biliyorum dediğine göre dana ölümü olmaz. Dana öldüğüne göre demek ki yüzde onluk kısımda bir bilinmezlik var. yüzde onluk kısmı ben de öğrenemem, sen de öğrenemezsin. Veteriner hekimi, ya veteriner hekimlerin burada yüzde onluk kısım verdik, yanlış anlamasınlar. Ee, zamanla artık besici öğrenmeye başlar hastalıkları. Tamam der, geçen sene veteriner hekim şu danda şu sıkıntı vardı, şu ilaçları vurduydu, dur ben de vurayım. Artık besici de deneme yanılma yoluyla öğrenir.
Tek öğün yemleme ağlar böyle işte. Yemlik biraz e, tek öğün yemlemeye göre olmadığı için dışarı döküyorum ki hayvanlar ayaklarının altına dökmesin yemi diye. Akşam şöyle on bir gibi de süpürgeyle önlerine yitiyoruz. Bitti bu kadar. Yani önü eksildikçe yitiyorsun, tamam. Birbirleriyle uğraşmadıkları için ayak problemi olmuyor. Yemeleri kuvvetli, güzel gelişiyorlar. Brangusları da şöyle çekeyim. İki gündür şunu fark ettim. Bakın ağalar gözümü hemen çarptı. Yem karma sağlam karıştırmadığı için iki gün de geçti, bir hafta oldu. Şunlar çok aşırı kilo aldı. Şunlar biraz zayıflamaya başladı. Bunun amacı ne? Neyle kaynaklanıyor? Şura kilo alırken şura neden zayıfladı? Yem karma doğru düzgün çalışmadığından arpa buraya gitti. Şu sıraya yem karma buradan başlıyor, böyle gidiyor. Tekrar dönüyor, buraya geliyor. Şura aşırı kilo aldı. Şura biraz geriledi. Yem karmayı beş dakika fazla çalıştır. Hepsine eşit gitsin. Yani o beş dakikalık iş traktörü erken istop etme sana para kazandırmaz, zarar ettirir. Siz tabii ki de kapalı ahırı seviyorsunuz. Kapalı ahırda da gireyim. <clears throat> Halar dana alacaklar var. Ha şunu söylemeyi unuttum. Şu iki hayvan bağlanılacak yer bir metre on santim. İdeali bir metre on santim. Benimkiler bir metre on santim daha pay bırakırsan hayvanlar daha rahat eder. Şimdi burada küçük hayvanlar olduğu için araları geniş gibi görünse de ortalama bir besi danasında bir metre on santim ideal hayvan bağlanma noktasında. Şimdi ağalar dört beş dakika şu konuya değineceğim. Gebe düve mi inek mi? Bunu dünkü bir önceki videoda anlattım. üç tane düve aldık. üç yüz bin lira ortalama yüze bin lira diyelim. üç yüz bin lira. Arkadaşlar satan adam satar. Bir şey diyemem. Ticaretini yapıyordur. Sana allar pullar coşturur düveyi. İhtimale girme. Bakın bu sayfayı yüzlerce besici arkadaş takip ediyor. Yüzlerce sütçü hayvan arkadaş takip ediyor. Onlar da yazsın bu videonun altına. İnek mi alırsın, düve mi alırsın? Sana satarken der ki abi işte sıfır kilometre. Motoru ilk sen açacaksın. İlk sahibi sen olacaksın. Ya milletin kullandığı ineği ne yapacaksın? Diyenler var. Başıma geldi. Kaç senedir de başıma geliyor benim yani düve konusunda. Düve alanlar konusunda. Arkadaşlar üç yüz bin lira verip de zaten bok atıyorsun. Bir de bunun arka... Abi sağdırmıyorsa arka ayağını bağla. Abi hayvan deli mi çıktı? Vallahi ben de çok uysaldı. Düveden bahsediyor. Abi ben de çok uysaldı. Ne oldu? Yer mi değiştirdi? Alışır ya zamanla. E sen de yani yeni girmişsin. Arkadaşlar bu şu kadar hayvan değil. Yani yüz kiloluk bir hayvandan bahsetmiyoruz. Yani bunun da arka tekmesi bir kaval kemiğine gelsin, bu da kırar.
Köpekten de bak, köpek olsa neyse. Arkadaşlar altı yüz yedi yüz kiloluk hayvandan bahsediyorsun. Hem boynuzu var hem arka ayağı var. Sen ikisinin arasına giriyorsun. Canını tehlikeye atıyorsun. Ben neden yüz bin lira verip arka ayağını bağlayacağım? Abi arka ayağını bağlatmıyor mu hayvan? Veteriner hekimler de bu şu kısımdan beline bir demir takıyorlar. Ondan alsana, o hayvanları uysallaştırıyor. Neden demir takayım? Ya abi o da mı işe yaramadı? Ya bu kuyruğunu havaya dikiyorsun, inek uysallaşıyormuş diyorlar. Neden kuyruğunu havaya dikeyim süt sağarken? Kardeşim ben üç yüz bin lira para vermişim üç tane hayvana. Neden ben rezillik yaşayayım ahırda? Neden canımı tehlikeye atayım? Makineye alışmış, iki doğurmuş çıtır taze inek. Şimdi bunu nereden anlıyorsun? iki doğurmuş, üç doğurmuş. En fazla bir doğurmuş yanılırsın. Yani üç, adam iki doğurmuş der, üç doğurmuştur hayvan. Arkadaşlar inek kendini belli eder. Onun için de diyorum ya. Ya işi bilen bir sütçü arkadaş da ineği olan arkadaşın cebine bin iki bin lira bir kıstırın. Deyin ki gel abi benden bir inek alsana, bana bir iki üç tane inek lazım. Bu bitti, bu kadar alır. Senin o verdiğin iki bin lira sana sekiz ay, on ay, bir sene, üç sene sonra elli bin, yüz bin olarak geri döner. Sen sıkıntı yaşama diye ben sana gebe düveyi önermiyorum. Bak burada dört tanesi doğurdu, bir tanesi bende. Biri bu, yavrusu da şurada. Diğer üçünü gönderdim. İkisi gebe gitti. Gebe düveyle uğraşılmaz. Anne makineye alışık değil, yavruyu arıyor sürekli. Şunda bile, bu neden beş buçuk altı ay süt içti şu hayvan? üç ayını zaten anne yaklaştırmadı. Beni yaklaştırmadı. Makineden huylandı, benden huylandı. Yaklaştırmadı. Diğer üç ayında da ne yaptım biliyor musunuz? Bunu koyurdum. Şu beyazı, turuncu. Biraz emdi. Bunun boynunu bağladım annesinin önünde. Annesi bunu yaladı, ben makineyle bunu sağdım. üç ayda öyle alıştırma evresi oldu, altı ay. Benim altı ayımı aldı şu hayvan. Makineye alışması. E şimdi ben besiciyim, bu işin içindeyim. Tekmeye az çok anlarsın. Tekmeye kalkacağı zamanı, hareketlerini anlarsın. Boynuz mu dürtecek, şey mi dürtecek, tekme mi atacak anlarsın. Yeni giren arkadaşın niye canıyla oynuyorsunuz? Sonra diyorlar ki ya inek neden alıyorsun? Sana iki doğurmuş derler, altı doğurmuştur. E o kadar da kör değil zahar adam. Yani senin götürdüğün adam da iki doğurmuş ineği altı doğurmuş olarak alırsa o da kör değildir. Anlar inekten. İkincisi de en büyük şey süt oranı belli değil bunun. Sütü ne kadar verecek? E diyorsun ya sıfır kilometre aracı alıyorsun ama sütü ne kadar bunun belli değil. Doğursun bir bakalım. Yeni doğuran hayvanın sütü öyle kolay kolay olmaz. Şimdi kolay kolay olmaz dedim. Şurada yanlış anlaşılmasın. <clears throat> Şimdi bu arkadaşlar kırk kırk beş litre süt veren inekleri görüyorlar YouTube'da. Ya işte ben de alsam kırk litre alırım. Arkadaşlar senin aldığın, baktığın, videosunu izlediğin inek A R işletme ineği.
Hayvan ahırında başka hayvanlar gelmemiş, serbest geziyor. Rasyon o kadar kuvvetli, sağlam ki bugün dünküyle aynı, yani yüzde birlik bir şaşma var. Ama senin videoyu izledin, gittin kırk litre süt veren Simental'in videosunu izledin, Holstein'in videosunu izledin. Sen nereden hayvan alacaksın? Hayvan pazarından. Hayvan pazarından kırk litre süt veren inek nadir, yani binde bir. Nadir o da binde bir hayvan gelir. Onu da getirirsin, ahırına bağlarsın. Hayvan bir strese girir, otuz kiloya düşürür sütünü. on kilo ne deme şu an? yüz elli lira deme. Aylık dört bin beş yüz lira deme. Arkadaşlar baktığınız videolar tamam eyvallah, izleyin, her videoyu izleyin. kırk beş litre elli litre süt veren inekleri izleyin. Aylık seksen kilo e, canlı kilo aldıran adamların videolarını izleyin. Ama hayallerle yaşayanı hayatlar öpüyor. Böyle çok zarar eden var piyasada. YouTube'da izliyor dev kadar Holstein'ı kırk beş litreyi getiriyor ahırına, bir bakıyor ki hayvan serbestliğe alışmış. Sen getiriyorsun, onu bağlıyorsun. Sonuç facia. Onun için diyorum yani üretici kanalları izleyin. Elinizden geldiği kadarıyla. Bu işin içinde olanları iz-, izleyin. Bu işin içinde sıkıntı yaşayanları izleyin. Size gebe düve satmak isteyenler olabilir. Burada bile sattığım düveleri hiçbir takipçime vermedim. Ee, gelen adamlar bu işin içinde inek doğutturmuş, düve doğutturmuş adamlar aldı o düveleri. Yani rezillik bir işe alır şu düve işi. Gebe düve işi, yani gebe düveyi alıp kendi ahırında doğutturup sütünü sağma işi başlı başına zırvalık. Doğurmuş inek al, makineye alışmış inek al. Boynuzlu boynuzsuz fark etmez, ben ona bir şey diyemem. Hayvan boynuzsuzdur, boynuzludur, uysaldır. Boynuzsuzdur, delidir. O hiçbir şey, o genetiğinden kaynaklanan bir şey. Siz, siz olun, gebe düveye çok girmeyin ağalar. Yani hem paranızı hem canınızı riske atmayın gebe düvede. İkinci bir konu da ağalar değineyim. <clears throat> Şimdi e, biliyorsunuz hayvan alım noktasını söyleyeceğim. Hayvan alırken de şunlara dikkat edin besi danası alarak, olarak. Çok aşırı düşük kilolarda açık besiye bağlanacaksa ya da açık, kapalı besi fark etmez. İstediğinizi alıyorsunuzdur. Çok küçük kilodaki hayvanları getirmeyin. Hayvanın ebadı küçüldükçe fiyatı her zaman artar. Ya işte şuna abi yirmi bin lira diyorlar, ona elli bin lira diyorlar. Şundan iki tane alsam kötü mü? Arkadaşım şundan iki tane alacağına bak yirmi bin lira yedirirsin, onun seviyesine getirirsin bu hayvanı. Zaman kaybı. Bir de küçük hayvan her zaman daha tehlikeli. Can konusunda, sağlık konusunda daha tehlikeli. E biz burada annelik yapmayacağız, babalık da yapmayacağız. Bunları e, bebek gibi bakmayacağız. Ortalama bir besi danası alıp Canlı iki yüz elli üç yüz kilo arası besiye çekip kestireceğiz. Bu kadar basit. Çok aşırı küçük alıp da on sekiz ay yirmi ay besi yapmanın bir manası yok. Paran enflasyonun karşısında erir gider. Biliyorsunuz ülkede üreten değil pazarlayan olacaksın. Sen bir de küçük danada üretime girersen sonuç faciayla sonuçlanır. Şimdi küçük dananın şöyle bir avantajı var. Şunu yapabilirsiniz. Meranız vardır. Toplarsınız şöyle yüz elli iki yüz kilo arasındaki besi danalarını getirirsiniz. bir iki ay şu an et fiyatları sabit ya kışın. Getirirsin şu an kapalı ahıra bağlar, o da rezillik ağlar ya. Vallahi rezillik üstüne rezillik. En iyisi nedir? İneğini al, üç tane ineğini al, süt, peynire çevir yavaş yavaş sat. Şimdi onun da şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi şu boynundaki şunu çözdüğün zaman, aha şunu çözdüğün zaman, abi bu çok uysaldı, buna ne olduysa birden fırttırdı. Abi şunu çözdüğün zaman hayvan özgürlüğün tadını alsın. Senin iki ay ananı ağlatır merada. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koşar. Sen de arkasında koşarsın. Sen iki bacaklısın, bu dört bacaklı. Nasıl yetişeceksin buna? Yetişemezsin. Bir de öyle ya işi bilen yapsın diyorum ya. Aa, o işi bilenler yapsın mera hayvancılığını. Ama şöyle bu sıkıntılara hiç girme. Yani küçük alayım. Açık besi olur. Bak açık besi de satabilirsin. Açık besiye getirirsin yüz elli iki yüz, biraz beslersin, canlandırırsın. Müşteri ararsın, satarsın. Ona bir şey diyemem. Ama mera işine yeni giren adam girmesin. Mera işi zor. Yapılmaz. Alışmış adamlar bile kaçıyor. Zor yani. Nisan'da çıkıp da Eylül ayında, Kasım ayında tekrardan evine dönmenin zorluğunu kimse bilmez. Burada da anlatayım mera hayvancıların zorluğunu. Zor ağlar, o işte zor. Senin yapman gereken rahat konularda iki üç tane iğneni alacaksın. iki üç tane düveni alacaksın. üç dört tane dananı alacaksın. Gireceksin. Ya Allah bismillah diyeceksin. Kar da zararın kardeşidir. Her zaman kar olmuyor bu meslekte. Her zaman kar olsa zaten besiciler şu an Türkiye'nin en zenginleriydi. Onun için ağlar. Yani çok düşünmeye gerek yok. Nasip deyip gireceksin. Çok düşünürsen de girmek istemiyorsun. iki bin yirmi senesinde arkadaş girecekti. Düşüneyim, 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 düşüneyim. Ağlar girdi, gireceği zaman et otuz üç liraydı, et olmuş iki yüz seksen lira. Hala girecek. O zaman bir tane beş bin liraydı. Şu an bir tane altmış bin lira. Hala girmeyi düşünüyor. Yani çok düşünmenin de bu meslekte sonu yok. Sadece bu mesleğin benim gözümde tek bir tane zorluğu var. Hayvan sağlığı değil. Ee, zorluk da demeyelim. üç yüz altmış beş gün can taşıyorsun, canlı görüyorsun. Bunları öldürmeden yaşatmaya çalışıyorsun. O başka da bir şey yok. Yani tatilin matilin hiçbir şey yok. Ağlar videomuz böyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.